Çelik Kubbe Katmanlı Hava Savunma Sistemi'ne ilişkin karar, Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında gerçekleştirilen Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantısında alındı. Konuyla ilgili olarak Cumhurbaşkanlığı tarafından yapılan açıklamada, katmanlı hava savunma sistemlerimiz ile tüm algılayıcı ve silahlarımızın bir ağ yapısı altında birbirleriyle entegre çalışması, ortak hava resminin oluşturulması, gerçek zamanlı olarak harekat merkezlerine ulaştırılması ve yapay zeka destekli olarak karar vericilere sunulmasını temin eden yerli ve milli olarak geliştirmekte olduğumuz Çelik Kubbe projesi karara bağlanmıştır ifadelerine yer verildi. Çelik Kubbe, Türk Savunma Sanayi tarafından bir sistemler sistemi olarak geliştiriliyor. Edinilen bilgiye göre, Çelik Kubbe Katmanlı Hava Savunma Sistemi, Türk Savunma Sanayi tarafından geliştiriliyor. Çelik Kubbe ile Türk Savunma Sanayi tarafından geliştirilen Korkut, Hisar A+, Gökdemir, Göker, Gökberk, Hisar O+ ve Siper gibi hava savunma sistemleri birbirine entegre bir şekilde çalışabilecek. Silah sistemlerine ilaveten hedefin hassas takibini, teşhisini ve sınıflandırmasını gerçekleştiren radar ve elektrooptik sistemlerde Çelik Kubbe içerisinde bir bütün halinde görev yapacak. İçerisinde birçok hava savunma silah sistemini, radarı, elektrooptik sistemi, haberleşme modüllerini, komuta kontrol istasyonlarını ve yapay zekayı barındıran Çelik Kubbe, Türkiye'nin hava savunma alanındaki beyni olacak. Çelik Kubbe sisteminin geliştirme faaliyetleri devam ederken, paralelinde test faaliyetlerine başlanıldı. Bu kapsamda Korkut Hava Savunma Top Sistemi ile roket, topçu, havan mühimmatına karşı hava savunma görevlerini gerçekleştirilmesi yönünde önemli bir kazanım elde edildi. Korkut Hava Savunma Top Sistemi, 2016 yılından beri Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından aktif olarak kullanılıyor. Korkut üzerinde bir takım değişiklikler yapan Aselsan, katmanlı yapıya kavuşan sistemi SİREM diye bilinen roket, top ve havan tehditlerine karşı etkili hale getirdi. Bu doğrultuda kısa süre önce gerçekleştirilen testler sırasında Korkut, SİREM kategorisindeki bir hava hedefine karşı başarıyla denendi. Test senaryosu kapsamında radarla tespit ve takip edilen hedefe, Korkut silah sistemi tarafından üzerinde bulunan AKR radarı aracılığıyla kilit atıldı ve angajman gerçekleştirildi. Korkut tarafından ateşlenen parçacık sayısı arttırılmış 35 milimetrelik atom akıllı mühimmatı ile söz konusu hava hedefi, az sayıda mühimmat sarf edilerek başarıyla imha edildi. Böylelikle Çelik Kubbe sistemi içerisinde yer alacak Korkut'un SİREM görevini gerçekleştirebileceği doğrulanmış oldu.
Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Çelik Kubbe projesi hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Görgün, Çelik Kubbe'nin detaylarına değindi. Konuyla ilgili olarak Görgün tarafından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Dün, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantımızı gerçekleştirdik. Toplantıda Türk savunma sanayinin eriştiği seviyeye, gelecek hedeflerine ve kritik projelere ilişkin önemli değerlendirmelerde bulunduk. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Emniyet Genel Müdürlüğümüz ve Jandarma Genel Komutanlığımızın ihtiyaçlarına yönelik 56 projeyi karara bağladık. Kamikaze insansız deniz araçları, kamikaze insansız hava araçları, uzun menzilli füze sistemleri ve hava savunma sistemleri konularında kararlar aldık. Alınan önemli kararlardan biri de şüphesiz sistemler sistemi olarak geliştireceğimiz Çelik Kubbe. Katmanlı hava savunma sistemlerimiz ile tüm algılayıcı ve silahlarımızın bir ağ yapısı altında birbirleriyle entegre çalışmasını, ortak hava resminin oluşturulmasını, gerçek zamanlı olarak harekat merkezlerine ulaştırılmasını ve yapay zeka destekli olarak karar vericilere sunulmasını temin edecektir. Çelik Kubbe, Aselsan, Roketsan, TÜBİTAK ve makine kimya endüstrisi firmalarımızın ortaklaşa çalışmasıyla yürütülecektir. Projenin vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bizler Türk savunma sanayi olarak milletimizin ve devletimizin desteğiyle ilerleyen dönemde daha da yüksek azim ve kararlılıkla çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Yerli ve milli teknolojiler kullanarak faaliyetlerimizi artan azim ve kararlılıkla yürüteceğiz. Yükselen Türkiye'nin güçlenen yıldızı olacağız.